on numara formülüne hoş geldiniz. on numara çekilişinde bu hafta on bilen üç kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar iki, üç, altı, on, on dört, on beş, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, otuz üç, otuz dört, kırk dört, kırk dokuz, elli bir, elli üç, altmış yedi, yetmiş iki, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Biz de bu hafta bakın buradakinden oynamış olsaydınız, bazı rakamları değiştirmiş olsaydınız belki dokuz tane rakamı yakalayabilirdiniz. Bakın kırk dokuz, yirmi iki, yirmi, on yedi ve iki. beş tane rakam tutuyor. beş bu hafta gördüğünüz gibi altı çıktı. Bakın bir rakam daha. on iki. Bu hafta on dört rakamı çıktı bakın. iki rakamla. on yedi, yirmi, yirmi ikiyi bilmişik bakın. otuz iki. Bu hafta gördüğünüz gibi otuz üç çıktı bakın. Yine bir rakamla. kırk üç yazdık bakın, kırk dört yine bir rakamda gördüğünüz gibi bakın. Ve kırk dokuz sayısını satabilmişik gördüğünüz gibi bakın. Tam burada dokuz tane sayıyı belki yakalayabiliriz bakın. Hep, neredeyse hep birer rakam. Sadece bu iki rakam bakın. Bir rakam. Bir rakam. Bir rakam. Sadece burası iki rakam gördüğünüz gibi. Burada değiştirmiş olsanız belki dokuzu yakalayabilirdiniz. Biz de bu hafta dokuzu kaçırdık. Şimdi size onu göstereceğiz. Ve burada da dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Bakın üçü, altıyı, onu, on dört, on yedi, yirmi ikiyi bilmişik gördüğünüz gibi bakın. yirmi iki rakamını bilmişik ve otuz dört rakamını bilmişik bakın. Bu hafta gördüğünüz gibi tam yedi tane sayıyı yakalamışık gördüğünüz gibi. Ve üç, altı, on, on dört, on yedi, yirmi iki ve bakın yirmi sekiz bu hafta yirmi beş çıktı. otuz iki, otuz üç çıktı gördüğünüz gibi. yirmi beş yazmış olsaydık, bu otuz iki de otuz üç yazmış olsaydık tam dokuzu yakalamış olacaktık. Diğerlerinde de zaten bir şey yok başka. Burada da gördüğünüz gibi fazla bir şey yok. otuz dört yazmışık burada gördüğünüz gibi. Başka bir sayı tutmuyor. Burada da gördüğünüz gibi yedi, on dört, iki, yedi, on dört diyor. üç tane sayı tutuyor burada da gördüğünüz gibi. Ve burada da yirmi dört, kırk dört rakamını işaretlemeyi unutmuşuk. Burada da bir, iki ancak üç tane sayı tutuyor. Ama ilk kolonda gördüğünüz gibi daha ilk kolonda ilk kolonda yedi tane rakam tutuyor. üç, altı, on, on dört, on yedi, yirmi iki, otuz dört. otuz üç yazsak, burada yirmi sekiz, yirmi beş yazsak tam dokuzu yakalamış olacaktık bu hafta. Şimdi gelelim burada bu sayının hem çözümlüğüne hem hangi sayılarla toplanmış, hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Ve onuncu sıraya kadar yapıyoruz. onuncu sırada biten sayı da yirmi dört sayısı.
Birinci sayıdan başlıyoruz bakın. dörtten iki çıkınca iki sayısı kalıyor bakın. dörtten iki çıkınca iki sayısı kalmış oluyor bakın. iki şifrede bile var gördüğünüz gibi. Gelelim üç sayısına. yediden dört çıktığınızda üç sayısı kalıyor bakın. yediden dört çıkınca bakın. üç bir şifre, şifrede bile var gördüğünüz bakın. üç sayısı. Gelelim burada altı sayısına. dört, iki daha altı. Bakın dört, iki daha altı. Bu şekilde bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim on rakamına. sekiz, iki daha on. sekiz burada gördüğünüz gibi iki daha on. Bakın böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada on dört sayısına. on iki, iki daha on dört. on iki, iki daha on dört. Bakın böylemesine bir toplama şekli denk gelmiş. Biz bile zaten o şekilde toplama şeklini başarmışık gördüğünüz gibi. on sekizden üç çıkınca on beş. on sekizden üç çıkınca on beş. Bu şekilde denk gelmiş. Gelelim on yedi sayısına. on iki, beş daha on yedi. on iki burada gördüğünüz gibi beş daha on yedi. Bakın böylemesine bir toplama şekli denk gelmiş. on yedi sayısını yazmışık. iki sayısını burada yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim yirmi sayısına. on sekiz, iki daha yirmi. on sekiz, iki daha yirmi. Bakın yirmi sayısını bile burada yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi iki sayısına. otuzdan sekiz çıkarttığınızda otuzdan sekiz çıkardığınızda yirmi iki sayısı kalmış oluyor. Bakın yirmi iki sayısını ben burada yazmışım gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi dört rakamına. yirmi altıdan iki. yirmi altıdan iki çıkınca yirmi dört sayısı kalmış oluyor. yirmi iki, yirmi beş, otuz üç sayılarını burada yazmışık gördüğünüz gibi. Ve üç sayısını da burada yazmışık. bir, iki, üç, dört tane sayı burada tutuyor. beş tane sayı burada tutuyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bakın. Bu sistemden oynamış olsaydınız dokuz. Bu sistemden oynamış olsaydınız on. Bu sistemden de oynamış olsaydınız on. Bu sistemden de oynamış olsaydınız on. Bu sistemden oynamış olsaydınız dokuz. Bu hafta. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şeklinde bu hafta yüzde doksanı tutmuş. Sadece üç ile ilgili rakam denk gelmiş oluyor. Biz geçen söylediğimizde bu rakamlarla ilgili rakamlar çıkıyor demiştik. Bu haftada tam sekiz tane rakam tutuyor. Bu rakamlarla ilgili rakamlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Sadece bu hafta sekiz ile ilgili rakam, hiçbir tane sekiz ile ilgili rakam çıkmadı bu hafta. iki tane çünkü sekizden olduğu için bu hafta sekiz tane sayı denk gelmiş oluyor yani. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülümüzü yaptık arkadaşlar. Yeni formülümüzde de çıkardığımız sayılar altı, on sekiz, yirmi, yirmi üç, otuz altı, kırk, elli dört, altmış yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. bir, dört, yedi, on altı, on sekiz, yirmi dört, yirmi altı, otuz bir, otuz beş, kırk sekiz. üç, altı, on beş, on yedi, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz dört, otuz altı, kırk dört, kırk sekiz.
dört, on üç, on altı, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, kırk beş, kırk altı, elli sekiz, beş, on, on iki, on yedi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi, otuz beş, otuz yedi ve otuz sekiz rakamları çıkardık ve buradaki tüm sistem şekillerine göre yaptık. Ve de buradaki rakamlara göre rakamlar oluşturduk. Bakın böyle mesela rakamlar oluşturduk. Hem yazmayın da şeklini de bozmayacak şekillerle yani. Yani bu türlü yazarsan o zaman yazmayın şekli bozmuş oluyorsun. Yani birinci rakama sekiz yazarsan bozmuş oluyorsun. İkinci rakama yedi ile rakam yazdığında bozmuş oluyorsun. Ama bu türlü yapman lazım veya karışık şekilde. Ve diyelim ki örneğin bir, e, diyelim ki bu sayılarla ilgili rakam koyacaksan diyelim ki bir tane örnek olarak sunayım. Diyelim ki altı ile rakam, başa altı yazabilir misin? Yazabilirsin. Diyelim ki onluktan itibaren oynuyorsun. sekiz ile rakam. Diyelim ki buraya sekiz yazabilir misin ikinci rakama? Hem buraya bakacaksın yazmanın şekline. Yazabilirsin bakın. Hem de buraya bakacaksın. İkinci sayıya denk geliyor mu yazmayı? Üçüncü sayıda. Diyelim ki sıfır ile rakam koyuyorsun. Diyelim ki on yazabilir miyim üçüncü sayıya? Bakacaksın burada üçüncü sayıya. dört ile rakam yazma. Bakın denk gelmemiş oluyor gördüğünüz gibi. Diyelim ki burada diyelim ki dördüncü rakamda yirmi üç rakamı. Bakacaksın bir, iki, üç, dört. yirmi üç rakamı örneğin yazabilirsin. Diyelim ki beş değil rakam. yirmi beş. Diyelim ki kaçıncı sayıda? bir, iki, üç, dört, beş. Buradan bakacaksın. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın denk gelmemiş oluyor. yirmi beş rakamı örneğin yazabilirsin. Diyelim ki otuz altı yazmak istiyorsun diyelim otuzluktan. altıncı sayı. Bakın denk gelmemiş oluyor o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı bakın. Şurada diyelim otuz altı yazabilirsin. Diyelim ki kırklıktan diyelim ki sıfırlıktan rakam yazıyorsan diyelim örneğin kırk rakamı yazabilirsin. Diyelim ki ellilikten oynuyorsan elli dört yazabilirsin. altmışlıktan oynuyorsan altmış yedi yazabilirsin. sekizden de diyelim örneğin, örneğin yetmiş sekiz yazabilirsin yani. Çünkü buraya sona doğru gelmiş oluyor sayı. Başa doğru gelmemiş oluyor. Yani bu şekilde yapın yani. Bir daha oynadığınızda diyelim ki yine karışık şekilde yapmanızı öneriyoruz yani. İşte bizim buradaki oynadığımız sayılar genellikle bu rakamlarla ilgili rakamlardır. Gördüğünüz gibi geçen haftada sekiz tane tutmuştu. Sadece sekiz değil rakam çıkmamıştı. sekiz tane rakam yine tutmuştu. Daha önceki haftada da tam neredeyse gördüğünüz gibi on tane denk gelmişti. Böylemesine bu rakamlarla ilgili rakamlar. Çünkü bu rakamlarla ilgili rakamlar koyduğunuz zaman genellikle illaki tutuyor çünkü. Çünkü bizim de yaptığımızda buradaki rakamlar yedi tutturduğumuz rakamlarda o şekil denk gelmiştir yani. Çünkü başka türlü denk gelmemiştir yani. Çünkü biz bile o rakamlarla ilgili rakam koymuştuk. üç, altıyı, onu, on dördü, on yediyi, yirmi ikiyi ve burada otuz dördü ben de o şekil şey yaparak bu şekil yedi tane rakamı yakalamışık gördüğünüz gibi. Burada işte yirmi sekiz, işte burada bu hafta çünkü sekiz değil rakam çıkmadı gördüğünüz gibi. sekiz değil rakam çıkmadığı için bu şekilde denk geldi ve iki ile rakamda bu hafta gördüğünüz gibi zaten iki geldi. Bakın biz de otuz iki yazmışık gördüğünüz gibi.
Çünkü iki ile rakam yazmış olsaydık belki de orada da belki bilebilirdik yani. Bu yirmi sekiz ile rakam hani bu hafta çıkmadı çünkü. O, bari iki ile rakamda yazmış olsaydım, şu başa iki, üç, altı diye gitmiş olsaydık burada. Belki sekiz tane rakam yakalayabilecektik. İşte burada ne olmuş oldu? Bakın bu buradaki rakam bizi yirmi sekiz rakamı yakmış oldu yani. Çünkü bu hafta sekiz ile ilgili rakam hiç çıkmadı. Diğerlerinde zaten fazla bir şey yok gördüğünüz gibi. İşte bazen oluyor ki işte buradaki rakamlarla ilgili rakamlar çıkıyor yani. Bu rakamlarla ilgili rakamlar koyacaksın. birden seksene kadar oynadığında genellikle bakın birden seksene kadar oynadığınızda daha çoğunluk kez tutmuş oluyor yani. Bu rakamlarla ilgili rakam oynayın. Genellikle. Çünkü birden otuza kadar biz oynamıştık. Bu sistem türüne göre bir otuz sistemine göre oynamıştık. Ve orada gördüğünüz gibi denk gelmiş oluyor yani. Çünkü bakın orada bakın birden buradan otuz dörde kadar oynamıştık gördüğünüz gibi. O sistem türüne göre oynamıştık. Kısa sistemde bile yedi tane rakam denk gelmiş oluyor. Şimdi gelelim. Burada diyelim ki örneğin hangi sistemden oynuyorsanız o sistemlere göre buradaki rakamlarla ilgili rakamlar koyacaksın. Bir daha diyelim ki örneğin altı ve beş ile ilgili rakam, üç ile ilgili rakam karışık şekilde de yapın ama diyelim ki iki tane sıfır ile ilgili rakam kullan. yetmiş veya altmış. altı ile ilgili rakam diyelim burada kaç tane var? Örnek veriyorum. iki tane altı ile ilgili rakam. Birini yetmiş altı yap veya birini altmış altı yap. Diyelim ki beş ile ilgili rakam kullanayım. birden seksene kadar oynadığın zaman, diyelim ki bu sisteme göre oynadığında, diyelim ki beş ile ilgili rakam, diyelim ki elli beş koy. Bir daha diyelim ki dört ile ilgili rakam. Kaç tane dört ile ilgili rakam var? Bir tane. Diyelim ki dört ile ilgili rakam en başa dört de koyabilirsin veya on dört de koyabilirsin. Veya diyelim ki örneğin yedi ile ilgili rakam. Diyelim ki örneğin yetmiş yedi koyabilirsin. Örneğin. Diyelim ki sekiz ile ilgili rakam. Diyelim ki örneğin sekizi de koyabilirsin. on sekiz veya yirmi sekiz de koyabilirsin. Ama burada yazmayın şeklini bozmayacak şekilde yapın. Bakın sekiz ile ilgili rakam bir daha. Diyelim ki örneğin veya elli sekiz koyarsın veya yetmiş sekiz koyarsın. Bir de oynadığında diyelim ki değiştirdiğinde diyelim ki örneğin baştan başla diyelim ki örneğin. Diyelim ki yedi ile rakam kullan. yediyi kullan. Diyelim ki dört ile ilgili rakam diyelim ki kırk dört kullan. sıfır ile ilgili rakam otuz kullan. altı ile ilgili rakam diyelim ki örneğin otuz altı kullan. Diyelim ki beş ile ilgili rakam diyelim ki örneğin otuz beş kullan bu sıra. üç ile ilgili rakam yirmi üç kullan. sıfır ile ilgili rakam diyelim ki örneğin on kullan. Veya diyelim ki sekiz ile ilgili rakam diyelim ki yetmiş sekiz kullan. altı ile ilgili rakam diyelim ki örneğin on altı rakamı kullan. Her şey yaptığında değişik değişik rakam kullan. Ama buradaki sistem türlerine göre yap. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Biz de bizim şuradaki oynadıklarımızın hepsi buradaki bu şekilleri rakamlarla ilgili rakamlardır hepsi de. Ona göre yapmanızı tavsiye ediyorum. Buradaki rakamları da işte dört beş tanesini yine aynı bırakarak bazı rakamları birer ikişer rakamlarla da değiştirerek de oynayın. Gördüğünüz gibi geçen hafta birer rakamlarla dokuz kaçmıştı daha ilk oynadığımız kolonda. Bu şekillerle yapmanızı tavsiye ediyoruz. Haftaya yeni on numarada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.